Kaça gidiyorsun?
Altıncı sınıf orta bire giderim.
Selanik nerededir?
Ankara.
Abi bir şey yapsana yayını.
Nerede?
Selanik senin için ne önemi var?
E, Atatürk orada doğdu. Atatürk olmasaydı şu an Türkiye var olmayacaktı. Yani o, o yüzden biz de olmayacaktık.
Selanik nerededir?
Ankara. Nerede?
Yunanistan'da.
Yok öyle sende.
Değil mi diyor?
E, Atatürk'ün ne işi var Yunanistan'da? Yok öyle sende Ankara'dadır. Daha geçen gittim oraya. E, Anıtkabir oradaysa Selanik de oradadır.
Kaça gidiyorsun?
Ee, yedi.
Mars mı daha yakın Hindistan mı?
Mars. Mars.
Mars mı daha yakın Hindistan mı?
Mars bence daha yakın.
Sen,
Düşünüyor bir de hesaplıyor.
Yani sen buradan bugün çıksan Mars'a giderim gibi geliyor mu sana da?
Orası daha uzak olduğu için.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Osmanlı Devleti'nin mi? Fatih Sultan Mehmet.
Kanuni Sultan Süleyman.
Başka mı? Mustafa Kemal Atatürk mü? Mustafa Kemal Atatürk ama.
Allah Allah.
Osman Bey.
Osman Bey. O kim?
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Vallahi onu Osman. Yavuz Sultan Selim onun ta geliyor. Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Selim. Kurucuları bunlar ya işte Osmanlı'dan. ya
Fatih Sultan
Fatih Sultan Selim.
aile olarak da Değil de bir Osmanlı bir sistem olarak gelmişler şimdi.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Sultan Fatih Terim.
Mustafa e, Kemal Atatürk değil mi?
Fatih Sultan.
Fatih. Mustafa Fatih Demir. Mehmet Sultan.
Mustafa Demir
Tayyip mi? Recep Tayyip Erdoğan olabilir.
Tayyip diyor.
Bize evlilik programı sunan üç isim söyler misiniz?
Zuhal Topal, Seda Sayan, Esra Erol.
Bize bildiğiniz üç dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Söyleyemem.
Söyleyemem.
Don't yani söyleyemem.
Don.
Zuhal Topal, Esra Erol, Seda Sayan.
üç dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Anna Karenina bir, Anna Karenina iki, Anna Karenina üç.
dört, dört, sekiz ediyor. Yok, ilk sekiz geliyor. Yok, ben sekiz diyorum.
sekiz.
sekiz.
dokuz mu? dokuz gibi geldi bana ya.
Önce parantez içi yapılır. dört, iki çarpı dört, sekiz, sekiz bölü sekiz, beş.
sekiz bölü iki, dört, iki, dört, sekiz mi eder?
Artı iki, on olması lazım bu durumda.
sekizi ikiye bölersen dört eder. Doğru mu? iki ile ikinin toplamı dört, kırk dört yapar. Toplamı yani.
Ne oldu?
Tarihle aranız nasıl?
İyi. Çok iyi. Evet.
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Ee, Adolf Hitler. Ee, ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığım bilgisi var bende.
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Sağlam bilgi mi?
bin dört yüz elli üçte yapmadık ya onu.
Kaçta?
Ne?
<laughs> Kaçta yaptık? Gelsenize buraya.
Kimin elinden almıştır? bin dört yüz elli üç yılında kimin elinden almıştır?
bin dört yüz elli üç elinde almadık ki kimsenin elinden bir şey. İstanbul'u fethetti.
Tamam. Kimin elinden aldı?
Kimsenin elinden almadı.
Fethetti diyor.
Roma'nın elinden aldı.
bin dört yüz elli üçte almadı mı?
Tamam ben hayır bin dört yüz elli üçte almadı. Onu demeye çalışıyorum. Bilmiyorum ama.
Orucu ilk hangi şehir açar?
Ankara.
Neden?
Büyük şey olduğu için. Cumhurbaşkanı, Başbakanımız olduğu için. En son Adana açar.
Ramazan'da ilk orucu hangi şehrimiz açar?
Adana.
Neden?
sıfır bir diye.
En son hangi şehir açar?
Düzce. seksen bir plaka.
Plakaya göre açıyormuşuz.
altı kere dokuz.
doksan.
altı kere dokuz.
Bilmiyorum. Ben yabancı dil okuyorum.
altı kere dokuz nasıl sorarsın İngilizce'de?
Sormuyorum.
Sormuyorum.
altı tane on desek yetmiş. dokuz çıkarsa altmış bir mi yapar?
Üniversite birinci sınıf. altı kere dokuz. otuz altı.
Bilmiyorum abi ya. seksen bir. altı kere dokuzu kırk sekiz ettiğini herkes bilir kardeş.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi burada.
Nerede?
Burada işte. Belan, Belan'dan gider o tarafa doğru.
Diyorsunuz.
He.
Geçtiniz mi hiç efendim buradan beri?
Geçtim he, Belan'dan geçtim.
İyi miydi?
Güzel he. Güzel manzarası falan güzel. Görkemli evet.
Çin Seddi nerede olabilir efendim?
Efendim?
Çin Seddi nerededir?
Çin sesi mi?
Çin Seddi.
Bilmiyorum. İlk defa duyuyoruz ya.
Çin Seddi var ya efendim, Çin Seddi.
Bilmiyoruz.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi.
Mısır'da. Mısır'da.
Ha, Mısır mı?
Çin Seddi Mısır'ın piramitlerin olduğu yerdedir.
Emin miyiz?
Eminim.
Ama bunu bilin artık arkadaşlar. Çin Seddi nerededir?
Hiç yani. Cevap verir misin sen? Hayır ben veremem.
Japonya mı? Ee, Danimarka, Ukrayna, Çin Seddi. Cezayir mi?
Cezayir.
Çeçe, Çiçi, beş, Paço. Beş, Maço. Miço, Çiço.
Bilemedim. Canın sağ.
Cino.
Yok Cino değil.
Lan bu ne?
Abi sakin ol ya. Şu an bizim bulunduğumuz yere Mars mı daha yakın, Macaristan mı daha yakın?
Mars.
Mars.
Neden?
Ee, hani akşamleyin Dama çıktığımda yukarıya baktığımda Mars daha yakın geliyor ama Mars'ı görebiliyorum da ama Macaristan'ı göremiyorum yani.
Mars'ta ne ya?
Mars'a iki saate gidebilir.
Saçları
Abi mantıklı geldi bana.
Ondan da göremiyor olabilir.
Uçakla.
Macaristan'a?
Macaristan'a daha uzun sürer bence.
Bunlar kurgudur ya, değil mi?
Kıble neresidir?
Maalesef değil.
Kıble. Doğu. Aa, o taraf. Konya'da.
Kuyumcu olabilir mi?
Efendim?
Kuyumcu.
Yok. Bilim adamı olur mu?
Zannetmiyorum. Değişik bir tip.
Bu bilim adamı ama.
Öyle mi?
Einstein.
Bu. Ne üzerine?
Şu fotoğraftaki kimdir?
Bilim ve fen üzerine.
Aziz Nesin.
Bu fotoğraftaki kimdir?
Aziz Nesin.
Vallahi bunu Kurtuluş'ta olabilir bu adam yani. Kurtuluş Caddesi falan olabilir mi yani? Bu Habi Nacar'dan yukarıda olabilir. Kayıp mı olmuş bu adam? Bulunur inşallah.
Evet tanırım, Nejat Uygur. Tiyatrocuydu. Çok sempatik, komikti. Biz onu çok tiyatrodan izlemiştik. Güldürürdü bizi. Mekan cennet olsun.
Amin.
Efendim Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Hangi alanda?
Gölü.
Fen alanında.
Nehri sanırım ya. Yani gölüdür herhalde. Değil mi? Değil. En son biz coğrafyada ne işledik?
Bir daha soruyorum. Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Gölü. Hayır değil.
Efendim Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Abi gitmedim de bilmiyorum da. Oku, okumuşluğum da yok.
Tahmini ne olabilir?
Van Gölü. Bilemiyorum.
Efendim, Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Canavarı. Gölü.
Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü değil ki.
Ne peki?
Sadece bir gölü. Yani sadece gölü Van Gölü.
Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Canavarıdır.
Emin misin?
Eminim. Van kedisi mi?
Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Tuz Gölü.
Tuz Gölü.
İstiklal Marşı abi. Tamam biliyoruz eyvallah da ülkücüyüz. Lan onu nasıl yapacağız yani?
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun?
Tamam abi. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. O benim yıldızımdır parlayacak.
Ne yaptım be kadar?
Ee, şu an yurt dışındayım.
Tıraş et lan o bıyığı.
Okuyor muyuz?
Evet okuyorum. Üniversite okuyorum.
Ülke olarak?
Fransa.
Efendim İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musunuz?
Tabii. E, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dur ya. Utanırım şimdi. Ben her gün okurdum bunu. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Ee, Vallahi utandım. Yok, okuyamadım.
Yazıklar olsun.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen ey al sancak. Sönmeden yurdumun tüten en son ocak.
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun?
Tabii ki memnuniyetle. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
Allah Allah.
O benimdir, o benim ancak. Çatma, kurban olayım şehrini ey nazlı hilal. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak.
Efendim, İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun?
Korkma, sö- sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten. Ya sen söyle ya ben söyle. Tamam sen söyle o zaman sen. Tamam ezbereyim ben, merak etme, tamam.
Efendim?
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun?
Korkma sönmez bu şafak, sönmeden yurdumun üstüne.
O benim milletimin
yıldızı parlayacak, o benim. Değil o
benim milletimin
bir ancak. Bir şey sağ.
Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, sönmeden yurdum.
Yapma işte onu ya.
Eyvallah sağ ol. Ya abi milletle dalga geçmeyin ya, geri zekalı değil bu millet. Ta, ta, tamam mı? Hep geri zekalıları ya, yayınlıyorsun. Yok ya İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını falan bilemeyebilir adam ya, anladın mı?
Ya izleyince diyorum ben hep bir böyle geri zekalı. Ha, ha, halk hep geri zekalıymış. Şey, Mısır piramitlerini bizden çalmışlar falan. Öyle bir şey var ya. Sayemizde insanlar öğretmeni falan.
E, e, evet o konuda haklısın.
Mısır piramidi ne alaka?
Hadi Allah'a
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.